Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Son derece mutluyum. Bugün 23 affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün 29 Ekim.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Herkesin inancına saygı gösteririz. Kimliği siyaset konusu yapmayız. İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. İnancıyla, kimliğiyle benim başımın üstünde yeri vardır.
Komşusunu çalabileceğimiz bir kişi bırakmadılar. Bir ülke bırakmadılar. Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan bir cesaret edecek. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Vatan uğrunda ölen varsa, toprağa vatan, evet toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır der.
Şu düzenledikleri şeye bakın. Neydi? 29 Ağustos dolayısıyla mı düzenlemişlerdi? Neydi bir şey, 29 Ağustos muydu? Efendim? 30 Ağustos dolayısıyla.